Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz hourlane Game'le.
Taslak Game.
Yanımda hourlane Game var. Video çekiyoruz.
Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Arkadaşlar.
Şimdi ben sana istek atayım. Mobile Legends oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Hadi
Arkadaşlar istek attı.
oyuna başla.
Kabul etti. Oyuna başlıyorum.
Arkadaşlar video abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hourlane Game ve Taslak Game'e
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi 30 abone olacağım arkadaşlar. Son 9 abone kaldı. Onu da abone olursanız.
Alpa'yı alacağım. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Alacağım ben Mia'yı alacağım. Mia güzeldir.
Alpa'yı aldım.
Mia uzaktan da vuruyor.
Arkadaşlar benim kanalım yani Taslak Game 15 abone olursak yüzümü göstereceğim. Böyle olacak artık.
Evet arkadaşlar, Kerem yüzünü gösterecekmiş.
Evet. 50 abone olursak canlı yayın açacağız. Birlikte. Belki bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Ben 50 abone olursam canlı yayın açacağım. Hatta canlı yayında bir şey olacak.
Ama arkadaşlar sizin destekliğiniz lazım işte. Evet.
Destekleriniz lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Başlayayım.
Like'ları patlatın hadi. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Gideceğiz şimdi.
Dur tam beraber gidelim. Dur.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them.
Ben şu tarafa başka tarafa gidiyorum. He, onlar iyiymiş.
Arkadaşlar ben şeyi neden seviyorum Mia'yı? Çünkü Mia hem uzaktan vuruyor hem can gitmiyor çocuğa.
Biz kırmızı takımız var.
Öyle mi? Ya öldü. Ölmemiş.
Adam gel buraya. Ya kaç, kendi bölgesine kaçtı. Of. Namussuza bak. Ne yeniliyor?
Alacağım ben şimdi onu.
Arkadaşlar şöyle. Tamam. Saldırın.
Öleceğim ya.
Arkadaşlar saldırın. Arkadaşlar aslanlara geliyor.
Ben Alfa'yı çok seviyorum. Oha, bana da versene.
Arkadaşlar.
Bak kaçıyor.
Arkadaşlar burada Mr. Çikolatayı yememizi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olun. Hocam şey yapacağım.
Şimdi arkadaşlar ya
Our turret is under attack.
Alfa'nın yenilemem lazım.
Recharged.
A101, A101, A101.
Arkadaşlar.
Şöyle şeyler almayın ya. Onun yerine başka bir şey alın.
Arkadaşlar Free Fire videosu gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın.
Videosu gelmesi istiyorsanız.
İkisinde.
Evet arkadaşlar. 25 abone oluyorum. 20 like atın şeye. Short videosuna. Hemen bak anında geliyor.
Sen buradasın değil mi? Oo, olarak. Şuradan geçmemiz çok zor lan.
Şaka şaka.
Yapabiliriz. Evet lan, kazanırız. Biz niye kırmızı takım olduk lan?
Aa, ölüyorum.
Hayır, canım bir, canım bir. Çok az, çok az, kaç. Kaç, kaç, kaç. Vay ya.
Arkadaşlar yeniliyoruz şu an. Toparlamamız lazım.
2-1. Hızlıca. Bizim kuleleri almamız lazım.
Arkadaşlar
Bak.
Arkadaşlar.
Abi bize botlar geldi. Karşıya neler geldi ya?
An enemy has been slain.
Öyle canım ya. Geldi. Bak adam geliyor.
I fight where
Ama ya kaybediyoruz.
A clumsy work in progress.
Kaybediyoruz. Şimdi bir şey söyleyeyim. Tamam aldık be. 5 seviye ben. Ya kaldık burada. Yine aynı yerdeyiz. Dur lan. Şu kuleye saldırmaya çalışıyorum ya. 4-3 ya.
Absolute loyalty.
Pardon arkadaşlar. Ya burada adamlar varmış. Ya. Abi yani adamlar beraberliği yakaladı yani.
I am the true model number one.
Your team destroyed a turret. Ult is ready. An enemy launch attack. Double kill.
Target locked. Beta on the way.
Oha. Ha bak.
Recharged. Alpha.
Standing by.
Adam geliyor. Ne oldu?
Arkadaşlar hemen canımızı yenileyelim.
Ben yenileyemiyorum çünkü daha yeni yeniledim lan. Adam geliyor. Kaç.
Target locked.
Bas
Yavaşlatma attılar ya.
Beta on the way.
bas bas bas.
Yeşil tosba. Gel buraya.
Öldüm arkadaşlar. Orada nasıl öldüm?
Neyse.
Mega kill!
Neden tatlıdan yiyeceğiniz mi?
Hangi tatlı?
Bilmem mi? Bana yapmış oğlum.
He, şekerpare.
Absolute loyalty to the creator.
Yok.
Arkadaşlar çok pardon.
Evet.
Arkadaşlar kule normalde mavi olması lazım ama Mobile Legends'te böyle oluyor.
Geliyoruz.
Saber. A
Arkadaşlar.
Bizim kule gerçekten delirmiş.
clumsy work in progress.
Ben canımı yenileyim ha.
Bizim kule Aa, Lord doğdu, Lord doğdu.
Adam geliyor adam.
Ally has been slain.
Katlettiler ya bizimkine. Pakistanlıymış hem de. Dur. Kaçma lan.
Recharge. Alpha standing by. Log.
20 saniye. Ay 22 saniye pardon. 22 saniyede doğuyor.
Ally has been slain.
Ya 7-7 adamlar bir kazanıyor.
Down.
Arkadaşlar ışınlandım artık şeye yerimize. Ne yapayım boş ver.
No other way than the Alpha way.
Evet yani canı az olduğunda üstte ışınlanıyor. Pardon arkadaşlar.
The enemy has slain Lord.
Ben 7 seviyede kalmışım ya. Kaçarak kaçarak aldım. Seviye oldum.
Evet, yıkıldı zaten.
Gelin lan.
Team destroyed.
Evet.
Motion synchronization complete.
Üf, kaçtı ya. Kendi kulesinde kaç. Ya oha, canımı fena götürdü. Yavaşlatma asla
Arkadaşlar öldüm tekrardan.
Yeniyoruz. İyi yani.
Saber. A clumsy work in progress.
Adam varmış. Ben üstte ışınlanıyorum ya. Gelin lan.
Evet arkadaşlar
Our turret has been destroyed.
Heh. Can aldım.
ben de yükseliyorum.
No other way
Dur ben seni
Our
than the Alpha
bekleyeyim. Heh, gel.
turret is under attack.
way.
Canını yükseltiyor işte. Gel. Ben canımı bir söyleyeyim ya.
Our turret has been destroyed.
Bizi kuleye almışlar.
Ready.
Bak.
Ally has been slain.
Sen ok atıyor.
O bize gidelim.
Pitiful half mark.
O ne ya? Bu arada biz olalım.
Our turret is under attack.
Execution at its finest.
Biz yenmiyoruz mu lan? Biz kırmızı değil miyiz?
Our turret has been destroyed.
Zaten bizim kulelerimiz de kırmızı. Bence kırmızı biziz. Arkadaşlar biz kırmızıyız galiba, bilmiyorum. Mavi.
Motion synchronization complete.
Bence kırmızıyız ya, ben şüphelendim.
Ha, onu biliyorsun.
Our inhibitor turret is under attack.
Arkadaşlar şu an
Ya!
Time to upgrade the system.
adamlar var. O yüzden gitmiyorum arkadaşlar.
Üstte mi?
Evet. Burada bayağı var.
Oha, üstte bayağı var. Yani ben buradan görebiliyorum şu an.
Execution at its finest.
Arkadaşlar yardıma gideceğim ben.
Ben de gidiyorum. Ben şimdi ışınlanıyorum şu an arkadaşlar.
Rampage!
Arkadaşlar.
Işınlandım. Tamam. Şu an arkamızda gibi gösteriyor. Ben. Dur dur. Adamlar geliyor.
I am the true model number one.
Şaka yaptım arkadaşlar. Video çekmiyorum diye.
Niye? Ya yemin et çekiyor mu?
Arkadaşlar çekiyorum yani.
Tamam ben şu an 14 dakika olmuş.
Arkadaşlar
Oo bizim.
şöyle.
Kaynarmış kaç. Kaynarmış kaç. Kaynarmış. Kaynarmış takip ediyor. Burada adamlar bizi kuleye saldırıyorlar.
Is under attack.
Kaybettik ya.
16 oldular adamlar. Kule net kaybettik arkadaşlar.
What are you to me? Beta.
Yine öldüm ya. Bir de 32 saniye. 33. Pardon.
Arkadaşlar saldırıyoruz kuleye.
Turret is under attack.
Bizim hala
Our turret has been destroyed.
kulenin 12 olduk lan. Sen kaç seviyesin?
Kaç? 11.
Bence 13 müydü neydi? Yok 13 değildir, 11'mişim. Biliyordu zaten.
Kaç dakika?
Hop.
Initiate retreat.
Adamlar nerede?
Target locked. Away.
Işınlanmam lazım benim. Savaşın. Hem yenileyim canımı hem de üstte ışınlandım.
I am not human, but something more.
Tam üstte ışınlandım, fullledim canımı. Tamamdır abi. Ya siz de elinizi kolunuzu sallayarak geliyorsunuz.
Arkadaşlar. İzleyin.
Time to upgrade the system.
Sen kaç seviyesin? 11 miydi? Hala. Ben de. Lan canım çok az kaldı. Abi alacaklar beni.
Ne oldu sanki?
Absolute loyalty to the
An enemy has been slain.
Benim neredeyse her şey 11.
creator.
Ben üstte yedim. Üstte ışınlandım tekrar.
11 dediğim full.
Ben 12'ye geçtim.
Evet, taktık.
My heart
12 seviye oldum. Ya bana seslenme. Ya.
I am not human, but something more.
Gelme lan.
Ally has been
Daha çok.
Initiate retreat.
Dur ya. Bizim kuleye saldırıyorlar, alıyorlar. Kaybettik ya.
Arkadaşlar normalde niye böyle oldu?
Defeat.
Evet. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar bu video umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bye bye. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.